Buyurun arkadaşlar. Oo, kuşlara bak. Hepsi ben gidince arkadaşlar bu kuşları niye kovalamıyorsunuz siz? Yani bekleyin iki dakika bir. Bugün pazartesi, Mustafa abime çok teşekkür ederim. Mama ve konserveler için. Ancak böyle uzaklaştırabiliyorum ki oradakiler rahat rahat konserve yesin küçükler diye. Yoksa başka türlü olmuyor. Gelin şöyle arkadaşlar. Gelin bakalım. Teşekkür edersiniz Mustafa abinize. Size bugün iki tane açacağım. Tamam mı? Gel kızım sen de al. Al bakalım. Çünkü yavrulara daha çok veriyorum. Bir de öbür tarafta salkım saçak o taraftakiler var. O kırmızı delikanlı da gelmiş. Al bakalım. Doyurun karnınızı. Tamam, kavga yok. Kim kavga yapıyor? Kömür Beyciğim. Al bakalım. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin güzelce. Doyurun karnınızı. Mustafa abinize teşekkür etmeyi unutmayın. Oldu mu? Sularınızı koydum. Tazeledim. Bak mamalarınızı da koydum. sekizli gruba da şimdi ayırırım. Mamadan. Güzelce yiyin. Karnınızı doyurun arkadaşlar. Lütfen. Çok rica ediyorum. Kavga yapmadan. Sen niye o küçük onun başında bekliyorsun? Kavga yok. Dur bakayım. Şunun içindekini de döküvereyim. Tamam. Suyu aktı. Hepinize afiyet bal şeker olsun. Tamam mı? Mustafa abinize teşekkür edersiniz. Güzel güzel yiyin bakalım. Bugün pazartesi. Uzak götürme, alacağım onu. Zeytin. Tamam mı? Sadece dibini yala. Bir şey yok ama dibini yala. Arkadaşlar bu hep iki buçuk beş on dakikaları birleştiriyorum. Şimdi hafıza kartı aldım. Hani on dakika on iki dakika falan. Lütfen onları izleyebilirsiniz. Bu soğuk kış günlerinde bu dağlarda arkadaşlara mama olsun. Çok sevinirim. Reklamlarıyla birlikte izlerseniz çok güzel olur. Mustafa abime de bugün bize verdiği mama ve konserveler için çok teşekkür ederiz. Eksikler var. Şimdi onları da şey yapacağım. Onları içine koyacağım etrafa mama ve konservede. Anneyi göremedim ama anne yukarı gitti herhalde. Gel kül kedisi. Gel. Gel ablacığım gel. Senin yanındaki şey nerede? Ha, cam göz de geldi. Cam göz yiyordu ama. Senin yanındaki porsuk kız nerede? Tamam, size de vereyim. Bekleyin arkadaşlar. Size de vereceğim hemen. Şunu bir kapatayım ben müsaadenizle.